Başlangıçta hiçbir şey yoktu. Evren büyük bir kaotik okyanustan oluşuyordu ve Benben taşı bu ana kaostan ortaya çıktı. Benben büyük bir piramit miktarındaydı. Benben'le bir lotus çiçeği vardı. Çiçek açmaya başladığında dünyaya Tanrı Ra'yı getirdi ve ışık onunla geldi. Ra kendi kendine ilk jenerasyonu dünyaya getirdi. Hava tanrısı Shu ve yağmur tanrıçası Tefnut doğdu. Evren devasa miktarda ilkel sularla kaplıydı. Shu ve Tefnut onun yoğunluğunu keşfetmek için sulara daldı. Ra çocuklarının dönmesinin uzun zaman aldığını fark edince sarsıldı ve onları tekrar göremeyeceğinden korktu. Onları bulması için en iyi habercisini gönderdi. Shu ve Tefnut güvenli bir şekilde geri döndü ve Ra'nın neşesi o kadar yoğundu ki sevinç gözyaşlarından insanoğlu doğdu. Onlar döndükten sonra sırasıyla çocukları yeryüzü tanrısı Geb ve gökyüzü tanrıçası Nut meydana geldi ve böylece yeryüzü ve gökyüzü yaratıldı. Büyük tanrı Ra, hükümdar olarak evrenin gücünü yönetti ve ilk firavun unvanı ile ödüllendirildi. Tanrı Mısır'a aslan ve öküz gibi pek çok kutsal hayvanı hediye olarak verdi. Fakat en büyük hediyesi Nil Nehri'nin yaratımıydı. Onun kıyılarında insanlar tanrılarını yücelterek bir medeniyet oluşturdular. Fakat Ra, torunlarının onun egemenliğine son verecek yeni jenerasyon tanrılar doğuracağı konusunda bir önseziye sahipti. Bu yüzden Ra, gökyüzü ve yeryüzünün çocuk yapmasını yasakladı. Fakat Nut ve Gabe itaatsizlik etti ve İsis, Neftis, Seth ve Osiris isimli güçlü çocuklar meydana getirdiler. Ra'yı tahttan indirdiler ve Osiris dünyaya hükmetmeye başladı. Fakat yeni tanrının tahtı güvende değildi. Çünkü erkek kardeşi Seth bütün gücü kendisi için almaya istekliydi. Böylece Mısır tanrılarının destanı başladı. Mısır dünyasının kökenini oluşturan Tanrı Ra'yı tahttan indirdikten sonra Osiris evrenin yeni tanrısı olmaya başladı. Yeni yüce tanrı, tanrıça Isis'i eşi yaptı ve büyük bir refah içinde hüküm sürmeye başladı. Osiris o zamana kadar oldukça ilkel yaşayan insanlığa uygarlığı getirdi. Tanrı onlara tarımı ve ekmek yapımını öğretti. Bunun yanında kaosu durduracak kanun kurallarını koydu. Mısır uygarlığı iyiliksever tanrı Osiris'in hükümdarlığı sayesinde gelişmeye başladı. Fakat Osiris'in erkek kardeşi Seth güçlü ve hırslıydı. Onun krallığı Mısır'ın kurak çöllerindeydi. Bu yüzden verimli ve zenginlik içinde bir krallığa sahip olan erkek kardeşini kıskanıyordu. Osiris, Set'in eşi Neftis ile bir ilişki yaşadı ve ölüm tanrısı Anubis bu birliktelikten doğdu. Erkek kardeşinin ihanetine öfkelenen Seth, intikam planını hazırladı. Kuru alanların ve kötülüğün tanrısı Osiris'i büyük bir ziyafete davet etti. Şölenin en sonunda önceden yaptırdığı uyku tabutunu çıkartarak bu tabutu ona tam olarak uyan kişiye hediye edeceğini söyledi. Osiris onu denemeye karar verdi ve içine girer girmez Seth tanrıyı tuzağa düşürerek tabutu kapattı.
Kötü tanrı tabutu Nil nehrine atarak yüce tanrının boğulmasını istedi. İsis sevgili eşini kaybettikten sonra içtenlikle ağladı ve bu gözyaşları Nil nehrine dökülerek geleneksel sellerin başlamasına neden oldu. Tanrıça ve kız kardeşi Neftis, Osiris'in bedenini aradı ve onu bulduktan sonra İsis onu saklamaya çalıştı. Fakat Seth her şeye rağmen onu buldu ve bedenini parçalara ayırdı. Her bir parçayı Mısır etrafına dağıttı. İsis parçaları topladı ve Anubis'in yardımıyla onları iyileştirmeyi başardı. Ölülerin tanrısının rehberliği altında kutsal güçlerini kullanarak Osiris'i mumyaladı. Tarihteki ilk mumyalama işlemi gerçekleşmiş oldu. Tanrıça aşkını diriltti fakat Osiris artık bu dünyada yaşamak istemedi ve ölüler ülkesinin hükümdarı olmayı tercih etti. Osiris'in Isis'ten bir oğlu oldu. İsmi Horus'tu. Set'i yeneceği ve hakkı olan tahtı alacağı konusunda yemin etti. Yıkım tanrısı Seth, Osiris'i öldürmüş, tahtı erkek kardeşinden almıştı ve terör saltanatını serbest bırakmıştı. Yine de Osiris, tanrıça Isis ile birlikte bir varis yaratmıştı. Onun ismi Horus'tu. O gökyüzünün üzerinde hüküm süreceği ve Mısır'a ışığı yeniden getireceği kehanetiyle bir şahin tanrıydı. Seth tarafından getirilen karanlığı bitirecekti. Horus çoktan bir yetişkin olmuştu ve amcası tarafından gasp edilen tahta hakkı olduğuna karar verdi. Bu çekişme tanrılar tarafından yargılandı. Güneş tanrısı Ra tarafından yönetilen davada kimin tahta çıkmaya daha değer olduğuna karar verilirken Seth ve Horus arasında bir dizi çatışma başladı. Her ikisi de kendisini su aygırına dönüştürdü ve üç aylığına su altına daldılar. Set'in savunmasızlığından yararlanıp onu öldürmek için Horus annesi Isis'e güvendi. Tanrıça Set'e acıdı ve onu öldüremedi. Bu ihanet Horus'u kızdırdı ve annesine saldırarak başını kesti. Tanrı bilginin tanrısallığını öğretti ve kopmuş kafayı bir öküzün başıyla değiştirerek tanrıçayı kurtardı. Seth ve Horus arasındaki çatışma yıllar boyunca sürdü. Çölde savaşırken Seth, Horus'un gözlerini çıkarmayı başardı. Aşk tanrıçası Hathor'un yardımıyla Horus görüşünü geri kazandı. Mahkemenin tanrıları Seth ve Horus'tan bir uzlaşma talep etti. İyiliksever gibi davranan kötülük tanrısı Horus'u sarayında bir ziyafete çağırdı. Gece boyunca Seth yeğenini taciz etmeye çalıştı ve onu tahta layık görmedi. Fakat Horus kendini savunmayı başardı ve tanrının zehirli tohumundan kurtuldu. Horus intikam almaya karar verdi ve tanrıça Isis'in yardımıyla kendi kutsal tohumunu daha sonra Isis tarafından Set'e verilecek olan marul yapraklarına yerleştirdi. Kirlenmiş marulu yiyip zehirlenen çöl tanrısı Seth herkesin önünde kötüleşmeye başladı ve alnından altın bir disk ortaya çıktı. Tot parlak diski tuttu ve kendi kafasına yerleştirdi. Seth aşağılanmıştı ve çekişmenin başlangıcından seksen yıl sonra mahkeme tahtı hakkı olan Horus'a verdi. İsis oğlunun babasının tahtını aldığını görünce çok gururlandı. Artık Set'in kaderi gökyüzünün güneş tanrısı Ra ile seyahat etmekti. Onun öfkeli çığlıkları fırtınaları oluşturdu.
Böylece Horus'un Mısır üzerindeki hükümdarlığı başladı ve gelecekte Mısır'ı yöneten tüm firavunlar onun torunları olacaktı. Mısır mitolojisinde Ra, güneş tanrısıdır. Bu tanrı genellikle bir adamın bedeni ve bir şahin başı ile betimlenir. Güneş diski başının üstündedir. O bir zamanlar bütün tanrıların en büyüğüydü. Fakat zaman onu yıprattı ve kendini çok yaşlanmış buldu. Gücünden vazgeçmeye karar verdi ve gökyüzüne gitti. Bu tanrı Mısır mitolojisinde en saygıdeğer figürlerden biriydi. Güneş tanrısı olarak görevlerinden birisi karanlığı uzaklaştırmaktı. Görevlerini başarmak için gökyüzünü güneş kayığıyla geçerdi ve bütün dünyayı aydınlatırdı. Fakat alacakaranlık geldiğinde o ve onun kayığı yeraltı dünyasına doğru deniz sularına dalardı. Orada karanlık dünyada yolculuk yapmak zorunda kalırdı ve Ölüler Diyarı'nın on iki bölgesinin on iki kapısından geçerdi. Ra'nın her kapıya ulaşması bir saatini alırdı. Osiris onlardan birindeydi. Ra'nın her zaman saygılarını sunmak için ziyaret ettiği yeraltı dünyası lordu. Fakat yeraltı dünyasının karanlığını terk etmeden önce Tanrı korkunç yılan Apophis tarafından saldırıya uğrardı. Bu kaosun gücü Tanrı'nın gemisini yok etmeye çalışırdı ve yılan her gün isteğini gerçekleştirmeye bir adım daha yaklaşıyordu. Bir keresinde Apophis güneş teknesini yutmayı başardı. Böylece sabahları gelen güneş ışığına son verecekti. Fakat yılan Tanrı'yı karnında tutma konusunda başarısızlığa uğradı ve onu geri çıkardı. Bu olay güneş tutulması olarak düşünüldü. Fakat daha sonra Ra'nın teknesini yok etmek daha zor hale geldi. Çünkü tartışmalı tahtını Horus'a kaptırdıktan sonra yıkım tanrısı Seth'in Ra ile gökyüzünde seyahat etmesine karar verilmişti. Korkunç yılana karşı kayığını savunurken güneş tanrısına yardım etti ve defalarca kez yılanı yendiler. Bu da Ra'nın yeraltı dünyası yolculuğunu daha güvenli hale getirdi. Tanrı Ra Mısır'da tapılan bir figür oldu. Fakat bu tanrıya özellikle Heliopolis şehrinde tapılır. Tanrı'nın prestiji o kadar büyüktü ki antik Mısır dinlerinin diğer gelenekleri Tanrı'nın tasvirini kendi panteonlarının en büyük figürüyle birleştirdi. Örneğin ay figürüyle nitelendirilen kendi yüce tanrıları Amun-Ra olarak biliniyordu. Ayrıca Tanrı'nın ismi pek çok firavun tarafından da kullanıldı. Ramses çok iyi bilinen bir örnektir. İsminin anlamı Ra'nın oğludur ya da oğlunun oğlu. Böylece firavun kutsallığını güçlendiriyordu. Çakal kafalı tanrı Anubis, Mısır mitolojisinde ölümden sonraki yaşamla bağlantılı tanrıydı. Bu tanrı en eski Mısır tanrılarından biriydi. Bu yüzden onun rolü yüzyıllar geçtikçe değişti. Anubis ölüm ve yeraltı dünyasıyla bağlantılı ana tanrı olarak düşünülmüştür. Fakat onun rolü daha sonra tanrı Osiris'e aktarıldı. Çakal tanrı ayrıca mumyalama tanrısı olarak da tanımlandı. Bu yüzden cenaze ayinlerinde çakal maskesi takan bir papazı görmek yaygındır. Mumyalama işlemi esnasında tanrı ayrıca mezarların ve mezarlıkların koruyucusu olarak da görülür. Böylece yer altına gidenlerin bedenini korurdu.
Anubis, Seth'in eşi tanrıça Neftis'in oğluydu. Fakat onun oğlu eşiyle olan birlikteliğinden doğmamıştı. Çünkü Neftis tanrıça Isis'in kılığına girmiş ve Osiris'le birlikte olmuştu. Seth yapılan sadakatsizlik eyleminden dolayı onu öldürdü ve vücudunun parçalarını Mısır'a dağıttı. İsis bütün parçaları topladıktan sonra Anubis, tanrının cenaze törenindeki ritüel esnasında tanrıçaya yardım etti. Anubis, yeraltı dünyasına giden ölülerin ruhuna kılavuzluk eden tanrı oldu. Burada ölüler Anubis başkanlığındaki bir mahkemede yargılanıyordu. Tanrı ölünün kalbini terazinin bir kefesine, hakikatin tüyünü diğer tarafa yerleştirirdi. Eğer kalp tüyden daha ağırsa kötülükle dolu olduğunu gösterirdi. Daha sonra onu kalp yiyici olarak bilinen şeytani yaratık Amut'a gönderirdi. Eğer tüy, doğruluğun ve iyiliğin ışığı kalpten daha ağırsa Anubis kişiyi Osiris'e götürürdü ve merhum ölümden sonraki hayatın içine adım atardı. Mısır üzerinde Yunan egemenliği döneminde Tanrı Anubis Hermes'le ilişkilendirildi. Yunan mitolojisinde o da ruhlara yeraltı dünyasına giderken rehberlik eden tanrıydı. Anubis kesinlikle Mısır mitolojisinde en popüler ilahlardan biriydi. Hayattan sonra ruhlara önderlik etmekten sorumlu tanrıydı.